Sayın seyirciler, İstanbul'un en hızlı gelişen ilçelerinden biri olan Silivri'de doğalgaz çıktı. Çayırlık 1, Damlıca 1 kuyularından çıkarılan doğalgazın kalite ve kapasite testleri yapılıyor. Biz de kameralarımızı Silivri'ye çeviriyoruz ve sözü TRT Haber muhabiri Şule Sağlam Rıta ve konuklarına bırakıyoruz.
Evet Anda Özmen, Silivri'yi hep son zamanlarda KCK, Balyoz, Ergenekon davalarıyla andık ama bugün yüz güldürücü bir haberle karşınızdayız. Sen de söyledin. Silivri'de doğalgaz bulundu yine ilk defa değil elbette. Bizimle konuklarımız var. Silivri Belediye Başkanı Sayın Özcan Işıklar bizlerle birlikte ve ayrıca kamp amirlerinden Onur Çelik'le konuyu masaya yatıracağız. Efendim her ikiniz de hoş geldiniz yayınımıza. Hemen başkanım hayırlı olsun diyelim Silivri için, hepimiz için, Türkiye için de. Nasıl değişiklik getirecek Silivri'ye? Silivri'nin oldukça geniş bir doğalgaz rezervi potansiyeli söz konusu.
Evet, dediğiniz gibi bu aslında üçüncü bulunan doğalgaz, üçüncü üretime başlanacağını umduğumuz bölge. Daha önce Marmara Denizi'nde yapılan bir çalışma var. Orada platform devam ediyor. Orada doğalgaz çıkarılıp depolandığını biliyoruz. Seymen bölgesinde, Çerkezköy'e yakın Çavuşlu bölgemizde iki bölgede daha doğalgaz üretimi var. Bu üçüncü bölge, bu da gösteriyor ki Silivri'nin büyük bir yeraltı zenginliği, doğalgaz zenginliği var. Bu iyi bir fırsat. İstanbul'la yan yana, yanı başında ve 900 kilometre kareye yakın çok büyük bir yerleşim alanı olan Silivri'nin İstanbul'un bir ölçüde kurtarıcısı anlamında, özellikle şu anda trafiğinin yoğunlaşmasının, sektörel dağılımının buralara gelişebileceği büyük bir fırsat haline getirecek. Bölgede düşünüldüğü gibi, bilindiği gibi kanal projesi, havaalanı, birçok gelişme var. Bunlar çok sevindirici gelişmeler. Tabii bunların hepsinin altında enerji, en büyük ihtiyaç enerjiydi. Enerji, su, altyapı, bu tip temel ihtiyaçların karşılanması bölgenin hareketlendiğini hızlandıracağı kesin. Zaten bölgenin bir beklentisi var. 2 milyonluk, 3 milyonluk şehirler oluşacak burada. Silivri'de böyle bir gelişmeye hazır şimdiden. Doğalgazın bölgemizde yaratacağı enerjinin dışında benim en önemli bakış açısı olarak İstanbul'un büyük ihtiyacını karşılaması, belki Türkiye'nin diğer bölgelerindeki enerji karşılaması, talebinin karşılaması daha da kolaylaştıracaktır. Büyük bir zenginlik, büyük bir fırsat, gelişmenin de 100 binlik planların da yeni realize edildiği döneme rastlaması da bir fırsat olarak değerlendirilebilir. İkisi birlikte gelişmesi daha kolay, daha hızlı olacağını düşünüyorum.
Çok güzel. Yalnız Silivri sadece doğalgaz rezervi açısından değil, siz de söylediniz biraz önce, maden rezervi açısından da oldukça geniş potansiyele sahip. Bakanlıkla irtibatlı olarak yeni projeler gündemde mi efendim?
Şimdi bizim bakanlıkla ilgili iki projemiz var. Sanayileşmesiyle ilgili. Özellikle Silivri'de tabii tarihi, kültürel zenginlikleri olan bir bölge. 7000 yıllık bir şehir Silivri ve çok bilinmez bu. Dünyanın en büyük üçüncü Köprüsü, geçidi, surru, ne derseniz üç şekilde de söyle biz Türk Silivri'de, dünyanın en önemli yeraltı şehri Silivri'de çok önemli tarihi zenginliklerimiz var burada. Bunları da gündeme getirecek. Bence çok daha önemli. Nasıl yerin altındaki bitmez tükenmez bu kaynak gibi bakıyoruz. Doğalgaz bir gün tükenebilir ama tarihi zenginliklerimiz sonsuza dek burada bizimle beraber. Bunların gelişmesini, tanıtılmasını, açığa çıkmasını, bu zenginliğin fark edilmesi, bunların tabii yerleşimle ilgili olacak. En önemli şey de enerji. Bu büyük bir zenginlik sağlayacağını düşünüyorum. İstanbul'un böyle bir fırsatı var. Banliyösü olarak düşünüyor. Ama banyonun da burada kullanılması, gelişmesi açısından da üst yapıları gerekli, alt yapıları gerekli. Enerji bunlardan önemlisiydi.
Peki son olarak size şunu sormak istiyorum. 3. Havalimanı'nın burada inşa edeceği söylentileri var olunca konut fiyatları etkilenmişti. Sektörde bir canlanma olmuştu. Ardından başka bir yer söylenmesinin ardından fiyatlar düştü. Bu doğalgaz rezervi ve maden rezerviyle canlandı tekrar Silivri. Nasıl etkileyecek piyasaları?
Bence olumlu etkileyecek kesin. Silivri'nin her ne kadar söylense de bu spekülasyonlara çok önemsemiyorum. Aslında havaalanından dolayı evet bir talep oluştu. Arazi fiyatları, konut fiyatları, bir değerleme, kentin bir değerlemesi oluşuyor ister istemez. Ama bu çok öyle birdenbire dip yapmış, işte büyük iniş çıkışlar gösteren bir çizgide değil. Aslında etkileniyor, doğru. Ama havaalanı ne kadar uzak olsa Silivri 25-30 kilometre ötede olacak. Bu da düşünün ki bu zamanda, bu çağda ulaşım fırsatı olduğu dönemlerde 25-30 kilometrenin uzak çok önemli değil. Kanal projesi, havaalanı, deniz ulaşımı, kara ulaşımı, hava ulaşımı, Silivri aslında lojistik olarak çok önemli stratejik bir bölge. Bunlardan çok etkilenmez, tam tersine olumlu etkileneceğini, özellikle doğalgaz zenginliğiyle daha da olumlu olacağını düşünüyoruz.
Projelerle tekrar hızlı gelişmeye devam edecek. Peki isterseniz biraz da teknik detayları dinleyelim birlikte. Onur Bey, size dönmek istiyorum hemen. Arka tarafta kameraman arkadaşım belki şöyle gösterebilecek. Birkaç personel duruyor ama aslında toparlandılar çoktan, değil mi? Silivri genelinde kaç kuyu açtınız? Oradan başlayalım.
Silivri genelinde şu anda 2 kuyu açtık ama planlamamız 8 kuyu. Toplamda 8 kuyu olacak.
Peki rezerv nedir? Silivri genelinin doğalgaz rezervi için ne söyleyeceksiniz? Kaç metreküplük bir rezerv var?
Yani hedeflerimizden bahsedebilirim. Bu 8 kuyuda, bu ruhsat sahamızda 2 milyar metreküp olarak bir hedefimiz var. 1-1,5 yıl içerisinde buna ulaşmaya çalışacağız. Bu hedefimize ulaşmaya çalışacağız.
Bu genel itibariyle böyle bir bölge için büyük bir rakam mı peki? Siz başka yerlerde de çalışmalarda bulunuyorsunuz çünkü.
Tabii tabii. Yani tabii ki Türkiye ekonomisi için büyük bir rakamlar. Kaldı ki bizim Pınarhisar, Edirne ve Bafra ruhsatlarımızda da gaz tespitlerimiz var. Onları da inşallah yakın zamanda çıkartmayı düşünüyoruz.
Burada çalışmalara ne zaman başlamıştınız?
Uzun zamandır burada çalışıyoruz. Tabii bu tesis için Eylül ayında çalışmaya başladık.
Bu tesis için Eylül ayında başlandı.
Tabii altyapısı oluşturmaya başlandı.
Ve şu anda da 450-500 metrede gazı tespit ettik.
Peki gazı tespit ettikten sonra belli bir miktarda içerideki gazı da siz testler için kullanıyorsunuz. Kaç metreküplük doğalgaz harcadınız bu testler için?
Şöyle örnek verebilirim. Bu testler için 10.800 metreküp doğalgaz harcadık testleri yapabilmek için.
Maliyeti ne kadar bunun?
5-10 bin dolar arası bir maliyeti var.
Peki teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Anda Özmen konuklarımızla Silivri'deki doğalgaz rezervinin son detaylarını bir kez daha masaya yatırdık. Hatırlayacaksınız, yakın zamanda aslında Türkiye sadece karada değil denizde de bu çalışmaları sürdürmek için Barbaros Hayrettin Paşa'sına sahip olmuştu Norveç'ten getirilen. Türkiye kendi rezervini gün geçtikçe daha da fazla kullanmaya devam ediyor diyelim ve sözü Ankara'ya bırakalım.
Evet, hakikaten sevindirici gelişmeler bunlar. Kuyulardan doğalgaz çıkarıldı. Biz de çalışmalardaki son durumu aldık. Teşekkür ediyoruz Şule'ye ve konuklarına. Sayın seyirciler.